Teşekkür ederim Sayın Başkan. Ee, öncelikle tabii az önce Gelecek Partisi'nden Saadet Gelecekten isabeye bir şey söylemek istiyorum. Şimdi biz e, AKP iktidarının sokaktan korktuğunu biliyoruz aslında. Halkın sokağa çıkmasından korktuğunu çok iyi biliyoruz. Ama e, evet. Ama muhalefet bundan neden korkuyor? Gerçekten bunu anlamış değiliz. Bütün gelişmiş demokrasiler e, aynı zamanda gösteri ve toplantı hakkının e, tanındığı ülkelerdir. Bugün şunu hep beraber herhalde alkışlıyoruz değil midir? Amerika'daki üniversitelerin Filistin'e yönelik desteklerini, Filistinli öğrencilerin üniversite kampüslerinde kurdukları çadırları, yaptıkları eylemleri. Şimdi mesele Amerika'da olunca bu bir halk güzel, iyi hoş. Orada Filistinler söz konusu olunca alkış tutuyoruz. Ama mesele Türkiye'ye gelince, söz konusu Kürtlerin yaşam hakkı olunca, güvenliği olunca ve Kürtlerle demokratlar, devrimciler sokağa çıkıyor. Bu bir kalkışma, bu bir isyan, bu şu, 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 şu bir terörü kıskacını alınarak ifade ediliyor. Hani bunu iktidardan gördük, anlıyoruz. Ama adına muhalefet partisi diyen bir partinin böyle ifade etmiş olmasını gerçekten anlamakta zorluk çekiyor. İkincisi, Sayın Çömez'e açık ve net söyleyeyim. Bu davayda öncelikle iyi Parti olarak bence karar versinler. Siyasi dava mı, hukuki dava mı? Çünkü kendi işlerinde de çıkan hatiplerinin birçoğunun siyasi dava olduğunu dinledik bu kürsüde çok açık ve ne söyleyelim bu bir siyasi dava. Açılma tarihinden tutalım yürütülme şekline kadar. Siyasi iktidarın verdiği talimatlardan tutalım da bütün usul hukukunun uygulanmamış olmasına kadar dünya kadar şeyi üç gündür, aylardır, yıllardır burada anlatıyoruz. Ama anlattıklarımızın hepsine ön yargılarla ee, ve özellikle de kim söylüyor üzerinden bakan anlayışı da kabul etmediğimizi ifade ediliyorum. İnsanlar sokağa çıktılar ama sokağa terörize eden insanlar değildi. Sokağa terörize eden paramiliter güçler. Bu evet, buyurun tamamlayın kolluk güçleriydi. İlk ateşi açan, burada söyledim, bin defa daha söyleyeceğim. İlk ölümlü olay Varto'da oldu. Sivil bir insan öldürüldü. Ateşli silahla öldürüldü. Kolluk güçleri tarafından öldürüldü. Niye bunları konuşmuyorsunuz? Niye bunlara dair tek bir söz söylemiyorsunuz? Niye terörle mücadelenin dosya içerisinde unuttuğu evra bir söz söylemiyorsunuz? Niye bütün bu davanın açılma süreciyle HDP'nin kapatılması arasında kurulan paralelliği görmezden geliyorsunuz? Niye siz kendiniz için hukuk istiyorsunuz. Ahimin Büyük Daire'nin aldığı demir taşı kararı var. Ona uymayan bir Türkiye gerçeği var. Buna dair niye söz söylemiyorsunuz? Kalkıp yok efendim şöyle olmuş böyle olmuş. Soruyorum. 15 Temmuz'da sokağa çağrı yapıldı. Boğaz'da askerlerin kafası kesildi. Bundan tut, sorumlu tutalım mı çağrı yapanları? 253 insan yaşamını yitirdi. Bundan sorumlu tutalım mı çağrı yapanları? Demek ki günü geldiğinde sokağa çıkılır. So Sayın Çömez buyurun. Sayın koç yiğite çok teşekkür ediyorum. Sanıyorum konuşmamın tamamını dinlememiş. Çünkü çok net bir şekilde bu davanın bir hukuk davası olduğunu ifade ettim. Ancak sürecin içerisinde bazı siyasi sorunların ve sorumlulukların olduğuna da vurgu yaptım. Eğer 35 ilde, 96 ilçede, 131 yerleşim bölgesinde yollar kesildiyse, barikatlar kurulduysa, kamu kurumları açıkça hedef alındıysa, çok sayıda insan yaralandıysa, hayatını kaybettiyse, e canım bu dava bir siyasi davadır diyemezsiniz. Elbette bu davanın arkasında açıklanması, müsaade ederseniz tamamlayayım, müsaade ederseniz tamamlayayım. Elbette bu davanın arkasında açıklanması gereken soru işaretleri var. Onları da açık yüreklilikle sordum ve ilgilileri muhatapları buna cevap verir. Bu ülkede adaletin ve hukukun tesis edilmesi konusunda son derece hassas olduğumuzu herkes bilir. Bundan sonra da bu hassasiyetimiz devam edecektir. Yargı sürecini takip edeceğiz. Bu süreçte bir haksızlık varsa gerekenin yapılması için elimizden gelen gayreti ortaya koyacağız. Ama şunu bir kere daha açık yüreklilikle söylüyorum. Bu ülkede PKK'ya terör örgütü diyemeyenler, PKK ile arasında bir mesafe koyamayanlar, bir ayağı Kandil'de, bir ayağı Brüksel'de siyaset yapmaya çalışanlar bize demokrasi dersi vermesinler. Sayın Şahin. Sayın Başkan teşekkür ediyorum. Şimdi değerli grup başkan vekili iktidarı anlıyoruz da muhalefet neden eleştiriyor gibi garip bir şey söyledi. Değerli Grup Başkan Vekili, evet muhalefet iktidar eleştirir ama muhalefet muhalefeti de eleştirir. Muhalefetin bir yanlışı varsa, muhalefetin sorumsuz bir siyaseti varsa bir muhalefet partisinin diğer muhalefet partisi eleştirmesi de son derece meşrudur. Şimdi gelelim eleştirilere. Sokak çağrımızdan neden rahatsız olunuyor dendi. Sokak çağrısı sokak çağrısının her zaman meşru olmaz. Bir de garip bir şekilde 15 Temmuz'a atıfta bulundu. 15 Temmuz'da da insanlar sokağa çağrıldı. Evet 15 Temmuz'da insanlar sokağa çağrılmıştır ama bir terör örgütüne karşı sokağa çağrılmıştır. Bu ülkenin seçilmiş iktidarını korumak için bu ülkenin devletini rejimini korumak için sokağa çağrılmıştır. İkisi farklı şeydir. İkisi farklı şeydir. Şimdi geliyorum. Şimdi 15 Temmuz'dan farkı şudur. Bakın Kobani'de Bir dakika bir dakika. Ya laf atmayın. Grup başkan vekili takip ediyor. Good. Kobani olaylarında, Kobani olaylarında sokağa çağrılmasının 15 Temmuz'dan farkı şudur. Kobani olaylarında ilk sokak çağrısını bir terör örgütü PKK yapmıştır. Metropolleri işgal etmeye çağırmıştır halkı. Ondan sonra da sorumsuz bir siyaset ortaya konmuş ve vatandaş sokağa çağrılmıştır. Bakın vatandaşı mitinge çağırabilirsiniz. Ancak böyle bir kriz ortamında sokağa çağıramazsınız. Bizim korkumuz sokaklara çıkılmasında değildir. Bizim korkumuz kamu düzeninin bozulmasındadır. Bizim korkumuz sokakların yakılıp yakılmasında 50 Dört vatandaşımızın kaybedilmesi nedir? Mesele budur. Yoksa kimsenin sokağa çıkmasından, kimsenin siyasetinden de korkumuz yoktur. Ben oradan demokratik siyaset çağrısı yaptım. İsterdim ki bu çağrıma bir cevap verilsin. Ben isim vermeden bu çağrıyı yaptım ama şimdi dem grubuna yapıyorum. Buyurun şükürsüden çıkın. PKK bir terör örgütüdür deyin. PKK'yı kınayın. 85 milyon birlikte kucaklaşalım. Hodri meydan. Sayın Zengin buyurun. Sayın Başkan çok değerli Buyurun buyurun sayın. Bey. Grup Başkan Vekili söz istedi. Konuşmasını yapamıyor sayın Sayın Başkan çok değerli milletvekilleri Dem Grup Başkan Vekili değerli arkadaşımız içinde AK Parti geçmeden yani muhalefete bir söz söylemekten bile imtina ediyor. Yani önce bize muhakkak bir şey arkasından muhalefetteki diğer arkadaşlarımıza bir cevap. Ben tabii genel kurulun çok alışkın olmadığı bir şey yaparak hem İyi Parti'ye hem de Saadet Partisi'ne şu an yaptıkları konuşmalar için teşekkür ediyorum. Bizim bu hafta günlerdir söylediğimiz şeyi teyit etmiş oldular. Burada bu nokta üzerinde hemfikir olduğumuz için Türkiye adına mutluluk duyduğumu ifade etmek isterim. Şimdi Filistin örneği verildi. Doğrusu Filistin bu konuda en son örnek verilebilecek bir konudur. Yani hiçbir zaman örnek bile olamaz. Yani Filistin'de İsrail karşısında İsrail'in Filistin'de yaptıklarıyla siz bu konuyu nasıl yan yana kullanabiliyorsunuz? Hiç alakası olmayan bir mevzudan bahsediyorsunuz. Sokaklardan korkmak diyorsunuz. Biz so biz sokaklarda hukuka uygun eylemler, itirazlar yaparak buraya gelmiş insanlarız. Pek çok milletvekili arkadaşımız da böyle. Bizim söylediğimiz şey sokakları terörize etmektir. Bak diyorsunuz, ifade ediyorsunuz ki paramiliterler vardı, onlar bunları yaptı. Ya yani bence çok ayıp ediyorsunuz yani. Bütün hepsini arka arkaya sıraladığımız zaman bu yapılanlarda, bu çağrıda PKK'nın öncülüğü var. Maalesef ve maalesef o dönemki HDP'nin de bu öncülüğün arkasından gidişi var. Eğer siz o zaman gerçekten demokratik siyasetin arkasında dursaydınız belki bunlara engel olabilirdiniz. Ama hala bugün burada bunları savunmaya ve tam tersine suçu başka yerlere atmaya devam ediyorsunuz. Ümit ediyorum bir gün makule Türkiye'nin gerçeklerine orta bir yola geleceksiniz. Teşekkür ederim. Bir sataşmaya fırsat vermeden buyur. Sayın Başkan ama imkansız. Görüyorsunuz. Yani iktidarla hizalanan muhalefet, Kürt karşıtlığında birleşen bir meclis. Aritmeti bir dinleyin, bir dinleyin, bir dinleyin. Şimdi, şimdi Sayın Başkan. Birincisi, birincisi. Ilk çağrıyı PKK yapmadı. Ilk çağrıyı kim yaptı biliyor musunuz? BM yaptı ilk çağrıyı. Ilk çağrıyı aydınlar yaptı. Gazeteciler yaptı, sanatçılar yaptı. Ilk çağrıyı dünya yaptı dünya. Hani şimdi İlchari PKK yaptı diye burada olaylar ters yüz edilmeye çalışılıyor o. ikincisi tabii biz Gelecek Partisi'nin üzerine alınmasını gayet iyi anlıyoruz. Çünkü kendi Genel Başkanları dönemin başbakanıydı ve yine 7 Kasım 1 7 Haziran 1 Kasım tarihleri arasında Sayın Davutoğlu şöyle bir söz kurdu. Terörle mücadele defterleri açılırsa birçok insan insan yüzüne çıkamaz dendi. Şimdi biz şunu biliyoruz. Biz bizim bizim ab Şimdi sayın başkan şimdi biz biz ne yaptığımızı çok iyi biliyoruz. Büyük bir manipülasyon, büyük bir çarpıtma var. Her sıkıştıklarında da aynı meseleye geliyor. Teröre terörü şunu kınayın, bunu kınayın ezberine geliyor. Çok açık ve net söyleyelim. Biz Kobani için yaptığımız çağrı barışçıl, barışçıl gösteri hakkıdır. Bizim bizim çağrımızı manipüle etmesine çarpıtılmasına karşıyız. Bu doğru değil sayın başkan. İnsanların sokağa çıkması haktır. Olan olaylar bizim sorumluluğumuzda değildir. Hiçbir ölümden dolayı tek bir partilimiz yereldeki tek tek bütün ölümlerdeki yargılamalara tek bir partilimizle illiyet bağı kurulmamıştır. O anlamıyla bu meselenin siyasi bir yönü vardır ve o da siyaseti dizayn etmekten, demokratik siyaseti tasfiye etmekten, Kürt halkının Tamam. veriyorum. Şimdi anlamadım. Şimdi biz demokratik siyaset yapıyoruz Özlem Hanım. Demokratik siyaset yapmasak burada olmazdık. Demokratik siyasete inanmasak burada olmazdık. Demokratik siyasete inanmasak depte bakın depten bugüne depten bugüne bizi bu meclisten atmaya çalışan bir anlayış var. Depten bir anlayış var. Orhan Doğanlar bu kürsülerde konuşuldu. Konuştular. Peki. Girip on yıl ceza aldılar. Onun için hiç kimse bizim demokratik siyaset mücadelemizi ve samimiyetimizi sorgulayamaz. Peki. Hodri meydan. Böyle Peki. bir şey Peki. yok. Peki. Sayın Şahin. Başkanın adını efendim. Samimi olacaksınız. Samimi. Şimdi başkanım. Başkanım hiç alakası yok. Samimi olacağız. Samimi olacaksınız. Ya mesaj da Evet. Teşekkür ediyorum. Şimdi Gülizar Hanım konuşmasına girerken girerken amaçları dertleri Kürt karşıtlığı dedi. Bir kere amacımız Kürt, karşı, Kürt karşıtlığı değildir. Kürtlerin temsilcisi de sadece siz değilsiniz. Burada her milletvekiline Kürt kardeşlerimiz vardır. Artık bu siyasetten vazgeçin. Derdimiz Kürt karşıtlığı değildir. Derdimiz terör örgütü karşıtlığıdır. PKK karşıtlığıdır. Sizin sizin şu kürsüden kınayamadığınız elitanlı bir terör örgütü karşıtlığıdır. Onun içinde de diyoruz ki milli irade bizim için esastır. Size verilen her oy değerlidir. Bizim için asıl olan demokratik siyasettir. Buyurun sizi demokratik siyasete davet ediyoruz. Buyurun buyurun. Sayın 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 Davutoğlu'nun da adını geçirdi. Sayın Davutoğlu dönemin başbakanı olarak bu konuda bu konuda kamu düzeni tesisi için önemli rol üstlenmiştir. Ve bu olaylardan birkaç gün önce de Selahattin Demirtaş'ı başbakanlıkta ağırlamıştır. Bu mesaj demokratik siyaset mesajıdır. Ama birileri demokratik siyaseti tercih etmeyecekse o onların bileceği iştir. Bu ayrı bir konu. Dediği konu, dediği konu, dediği konu insan içine çıkamazlar dediği konu terör konusu değildir. İnsan içine çıkamazlar dediği değil konu. Dönem dön, e, 7 Haziran 1 Kasım arasında ülkenin hükümetsiz bırakılması ile ilgili bir eleştiri. Diğeri de diğeri de parti içerisine bir eleştiridir. Ve bunu da o konuşmada açıklamasını yapmıştır. Çarpıtmayla bir yere varamazsınız. Ben tekrar tekrar diyorum bizim için hasta olan demokratik siyasettir. Demokratik siyasetten yana sayı, yana buyurun beraber siyaset yapıyoruz. Buyurun Sayın Buyurun. Çok teşekkür ederim sayın başkan. Şu sıralarda iktidarla aslında birçok kereler karşı karşıya geldik. Çok nadir de olsa ortak konularda mutabakat sağladığımız oldu. Görüyorum ki bugün buna benzer bir olay yaşandı ve iktidarın grup başkan vekili yaptığımız değerlendirmelerle ilgili teşekkür etti. Bu meclise yakışan bir tavırdı. Fakat DEM Parti'nin sayın grup başkan vekili bizi iktidarla beraber olmaya iktidarla hizalanmış parti olmayla tanımladı. Ben de kendisine diyorum ki biz gerektiği zaman bu parlamentoda millet iradesinin tecelli etti bu, bu parlamentoda her şekilde insanlarla otururuz konuşuruz beraber oluruz. yeni gelirse tartışırız. Ama bu ülkede bu parlamentoda dağ ile hizalanan PKK ile hizalanan sizlersiniz. Defalarca bütün parti grupları çağrı yaptı. Kalkın bu lanet örgütü kınayın. Terörü Açı Kendinizi bu ülkedeki Kürt halkının temsilcisi olarak görmeyin. Biz Kürtleri sizden daha çok seviyoruz. Kürtler bu ülkenin saygın ve birinci sınıf insanlarıdır. Onları istismar ederek siyaset yapmayın. Arkanıza aldığınız dağ ve terör örgütünü istismar ederek siyaset yapmayın. Bir ayağınız Brüksel'de, bir ayağınız Kandil'de. Çekin ayağınızı oradan, gelin Ankara'ya. Doğru düzgün siyaset yapın. Yapacaksanız demokratik siyaset yapın. Bırakın artık bu insanları istismar etmeye ve bu insanların yakasından elinizi çekin. göreceğim ben. bir dinleyin ben konuşacağım. Saliha. Saliha ben. Ben konuşacağım. Bir Şimdi Sayın Çömez Yeni tabii grup başkan vekiliydi. Çok usulde bilmiyor olabilir. Kendisini hoş görüyorum. Ama şunu söyleyelim. Böyle bize ayar vererek hadi onu söyleyin, hadi bunu söyleyin de biz size insanlar değiliz. Biz bu ülkede siyaset yaparken kelle koltukta geziyoruz. Yerinizde geçen hafta oturan bizim meclis başkan vekilimiz 36 defa ağırlaştırılmış müebbet de yargılanıyordu vekillikten sonra kaç defa cezaevine girip çıktığını ben bile bilmiyorum. Şu anda bu ülkenin bu ülkenin yüzü suyu hürmeti olan demokrasi mücadelesinin öncüsü olan Sayın Demirtaş, Sayın Yüksektağ ve bütün arkadaşlarımıza 400 yıl aşkın cezalar verildi. Siz kime ne parmak sallıyorsunuz? Ben önce onu sormak istiyorum. Diğer bir mesele, diğer bir mesele. Birileri birileriyle hizalanmak istiyorsa, göz kırpmak istiyorsa vallahi yine Bitirin ya. Mesajlarınızı açık verin. Başka biz ona bir şey demeyiz. Ama şu bir hakikati görün. Bakın ben size isim veriyorum ya. Hakan diyorum. Hakan soyadını şimdi bakacağım. Diyor, Baksur. Hakan Baksur Varto'da katledildi polis kurşunuyla. Şimdi polis kurşunuyla öldürülmüş. Asker kurşunuyla öldürülmüş. Size onlarca Adana'da Kadir Bağduyu yine... eee Ahmet Albay'ı ve diğer Akrem, Ekrem Kaceroğlu'nu sayabilirim. Şimdi bunlar devletin ya da paramiliter güçler eliyle öldürülmüş. Nasıl oluyor da biz bunun sorumlusu oluyoruz? Nasıl oluyor ya? Benim hem partilim ölüyor, benim halkım katlediliyor ama sonra ben bütün bunların sorumlusu oluyorum. Neden? Çünkü biz demişiz ki, çünkü biz demişiz ki, Kürtler, Kürtler Kavani'de katlediliyor, bu katliamın önüne geçin demişiz. Bu katliama karşı tutum alın demişiz ve bu bir suç öyle mi? Siz bu nasıl bir suç olabilir ya? ya. Tamam çok teşekkür ederim. Buyurun. Tekrar söylüyoruz. Biz o işit karşı mücadele ettik mücadele edeceğiz. İşi de karşı sokağa çağrı yaptık. Yarın olsa yine o çağrı yaparız. İşinin halkımızı katletmesine izin Teşekkür vermedik. Ederim. Bundan Teşekkür sonra ederim. da vermeyeceğiz, vermeyeceğiz, vermeyeceğiz. Şimdi bir şey söyleyeyim. Bir dakika bir dakika. Bir dakika ya Özlem Hanım orada kardeşim ya bir dakika. Şimdi ben dikkat ediyorum. Bütün grup başkan vekillerimizin kullandığı bir cümlenin altını doldurmak için yarım saate ihtiyaç var. Anlatmak için. Değil mi? Dolayısıyla Cumhuriyet Halk Partisi grubu adına Ankara Milletvekili Sayın Okan Kurar kimin ismi ne ya? Tutanakları getirttiriyorum. Sustanakları getirttiriyorum. Sayın Kıratlı. Demin geldiniz güzel güzel Mersin'le ilgili güzel bir konuşma yaptınız. Laf atmanın bir faydası yok. Buyurun Sayın Milletvekili. Sayın milletvekili konuşamıyor değerli milletvekilleri. Buyurun. Buyurun sayın milletvekili. Evet. Buyurun hitap edin buyurun. Evet. Bir dakika bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Onun ismi ne ya? Neydi? Ya sayın milletvekilleri. Malum, iki bağıran milletvekilimiz. Arkada çok müsait bir zemin var. Oraya gönderelim sizi. Orada oturun yan yana konuşun. Hadi. Bizi yormaya. Arkada konuşun. Siz de baksın. Siz de bak. Ne yapacağız? Orası da bağıracak şimdi. Hayır. Duymadık, duymadık. Şimdi bu Peki. Buyur sayın milletvekilim. Buyurun. Bu tür haberler için lütfen Siyasetin Sesi kanalına abone olmanızı ve video hakkında yorum yazmanızı istiyoruz. Sizin desteğinize ihtiyacımız var.